Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena'mda Lux oynuyoruz. İki eklenti felaket sözcüsü çıktı. Arkadaşlar cesaret bastık ikimiz de Hüseyin'le. Nasıl yemiyordu lan o? Acaba benim W'yu da skill tutturma olarak sayıyor mu diyecektim. Ha, E'yi ikisini tutturmuş sayıyor. Okey. O yönden iyiymiş. Ona da tutturdum mu? What the hell?
Sen nesin abi ya?
Kanka. Kardeşim yapıyoruz bir şeyler. Oyna oyna oyna. Kanka şuna bir daha koydum. Ben Ammu'yu keseceğim bu arada.
<chuckles> Ben de şeyle uğraşıyorum, Fiora'yla.
Bu videoyu izleyen Muzo kardeşimin gözleri yaşlı. Amumu'ya vurduk hep ama. Bunu kestim.
Özür dilesen faydası olur mu?
Hadi oğlum öl artık.
Bu yolda ve orada kal.
Öl lan. Adam ölmemeye and içti ya.
Harbi.
Nasıl tutmadı lan o? Hadi ulan. O öldü şükür. Yani. Ölmeyeyim lan hadi lan.
Yanındayım.
Adamsın. Nice.
Oy.
on iki can. <laughs> Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Draven'dır ya. Döveceğiz hocam. Okey. O da olur, o da olur. Bunlar biraz tatsız şeyler olabilir. Kuleye vurduğum sayılıyor mu? Sayılmıyor, okey. O da sayılaymış, iyiymiş. Hocam Fizz'in kafaya bir devirmeye çalıştım ama. Oğlum, are you fucking kidding me, right? Oğlum bana bak. <laughs> So, ben sendenim so.
Tamam tamam ben dedim.
<laughs>
<chuckles> Doğru dedin abi, pardon. <chuckles> Elim kaydı.
Aa! No problem de bu Fizz bizi ke- şey Twitch bizi kesti ya. Müdür herifin E'si bir daha gelmez umarım. Lan Twitch şuradasın değil mi? Tuttun mu lan acaba? Yok, tutamamışız. Anla kime? Bunlar çok oynak ya. <laughs> Enti kanka.
Ah be. <chuckles>
Tane çıktı zincirleme. Çok iyi lan bu arada.
O yüzden dedim zaten A F K'sıyım mı diye.
Oğlum aslında A P de olur da sana bir şey söyleyeyim mi? Senin A D'en de çok vurur.
Hı.
Fıçıyı tuttursan diğerini teklersin.
Fıçıyı tutturmak benim için zor abi, ben bilmiyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Kles demek. Kles demek ne demek bilir misin yeğen? <laughs> Kles eşittir arena. Adam.
<chuckles>
Alacakaranlık hep buz yankı. Hep buz alınabilir gibi de. Daha iyi bir şey olabilir mi onu düşünüyorum şu an. Ne çıksa daha iyi olur bize. Haç olabilir. Gaddar falan olabilir. Yani denenebilir, alınabilir, bilemedim şu an. Bir iki deneyelim ya. Ne kaybederiz. Aa, oyuncu geldi. Bu daha iyi olur gibi. Yora'da atılgan var. <laughs> Biraz tatlı. Oo, bu daha kötü. Ölüm döngüsü ne lan?
Hop. Güzel, bu bir aldı kafasına. Bu da bir E yedi. Ona bir daha vurdum. Alayım da ultim gelsin.
Ananı al abi.
Hayda tatsız. Helal. Kanka vura vura kaçıyorum ama. Bu herif arkamdan flash attı. Lux şey. Soraka'ya vurayım dedim. Lux nereden çıktı? Fiora yerinde durmuyor kardeşim. Flash'ı yok bu arada Fiora'nın. Hadi oğlum. Aslanım benim. Enti. Güzel fıçıydı ama W ile dodge'ladı lavuk. Sion Kali. Kalista'yı kesersek bu iş bitti. Diğeri bize bir şey yapamaz. Ne yapıyorsun lan lavuk? Oğlum nasıl lan Kalista? Yusuf sana ne oldu Yusuf?
Bu ne la? C C'den çıkamadım abi. Sion C C'si illet bir şey ya.
Oo Sion sakin ol.
Çok iyi.
Selamünaleyküm. Kalk la kalk.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Şu Kalista'yı bir daha bir tutarsam bayıltırız da. Kalista'yı tutmaya çalışıyorum kanka.
Artık kendimi
Ayda bu lavuk çok hızlı ya. Helalsin lan. Kaç can, can var. Git git ben tuttum bunu kaç. Ay oraya değil öteki tarafa kaçaydın keşke.
Sıkıntı yok ya.
Ananı satayım ne oluyor öyle? Kanka Reno'yuzum stacklendi bu arada benim. Bunu keseriz. Sen ölme.
Tamam.
Bir daha koydum. Bir daha tuttum. Can al, can al. Hızlıdan al canı. Tamam, kendine iyi bakacaksın hoca. Öl lan artık. Heh. Nice, iyi lan, iyi. Şey de kastım. Real class mi yoksa? Kardeşim tabii ki de. Aksini iddia eden olmadı.
Abi hiçbir şey çıkmadı. Senin için şunu alıyorum.
Adamsın. Yetenek hızı var, ışığı muhafızı var. Double W olur mu?
Hmm.
Sarabilir mi acaba? Ne dedin o işe?
Bilemedim hocam.
Otomatik kendi W'su artı benim W'm. Bence sarabilir.
Aslında olur ya. Yapıştır.
Ölmeyelim abi. Öl ölmeyelim direkt o yüzden.
Gölgeleri defet.
Kanka kaça kaça full stack.
Işık benimle.
Lan olmadan patlangaca basmasa ultiyi yapıştıracaktım da.
Gölgeleri defet.
Uf. Helal. Kanka Mundo'yu tutacağım şöyle. Şeyine de bastım şöyle kapandı. Mundo'yu tutuyorum, uzaklaş biraz. Kaç ki T P'ye gir, geri gir. Lavuk'la ben uğraşırım burada. Heyim heyim yapma onu heyim. Hey hey hey. Bu öldü. Çok güzel kaç. Kalkanı da bastım ama.
Yaptım. Slowlayacak.
Çok iyi.
Lan oğlum dursana lan. Lan oğlum ölsene lan.
Oy.
Heh. İki saattir vuruyorum.
V P.
V P kankam iyiydi. Senin ulti iyiydi son anda ha.
Ha dedim yavaşlatsın ya, gidiyorum zaten.
<laughs> İyiydi iyiydi. Hadi bismillah. Abi de ben vereyim.
İstersen sen de ışık olabilirsin.
Nasıl tuttu lan o bana?
Hayda.
Hocam ben de vurdum ama. Brand ulti attı. Yanıyorum.
Gölgeleri def et.
Yusuf biraz tatsız oldu.
Lan W.
En stratejik pes etmemektir.
Dur bakayım bir dakika.
Brand'e atarsa ölürsün abi ona göre.
Allah kahretmesin Brand. Oğlum hangi birini dojlayacağız küçücük alanda?
Evet ya.
Anla ki men. Ben başta kafa attım, patlattı bizi. İyileştirme kalkan gücü, can boyut, mutlak sömürü. Can boyut alacağım ya. Benim canım bayağı olacak çünkü.
Okey.
Işığının götürdüğü
Ama elli A P daha geldi. İyi iyi. Nasıl bir lux oluyor ya? Ne var? Sihirdar ruleti, zinzalı dehşet salan.
bu yolda beraberiz. Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Kanka skill'leri şöyle koydum. O kadar diplerine girmeyeydim derken. Güzel.
Sıkıntı yok ya.
Problem yok şu an bende de.
Sıkıntı var gibi.
Ya ya sıkıntı yok. Lan oğlum.
Burayı ilk defa görüyorum.
İmza nerede? Hop. Hocam. Biraz yavaş mı kalıyorum ne? Dur bakayım. Lan oğlum. Ulav'ın ultisi. Bunu kestim kanka Zed'i.
İyisin.
Eyvallah ciğerim sen de. Dur bakayım oğlum sen. Görüşürüz biraderim. V P kanka.
V P.
İyi lan, güçlüyüz ha aslında. Güçsüz değiliz. Zed beni kesemedi bu arada ultiyle.
Evet evet. Bana atsa tek yardım büyük ihtimalle.
<laughs> Tank, Tank Lux gerçek değil kardeşim. <laughs> Ne geldi? Riven geldi. Tamam, aleve gerek kalmadı. Samira G G. Amk sizin diyor Lux. Karanlık lütuf.
Aha. Bana da geldi.
Yetenek hızı veriyor değil mi bu? Ben bunu yapıştırıyorum o zaman.
Evet.
Oğlum iki yüz beş yetenek hızım da oldu. Dur bakalım, devam. Ben şimdi bir tane de şey alacağım.
Sırf lanetleri senin için alıyorum bu arada. <chuckles>
Sen adamsın. Yüz vuruşlarla kasamıyor musun bu arada?
Kasıyorum.
E tamam, çok iyi o zaman.
Ve yani şey bana yaramıyor bunlar.
Ha, okey tamam.
Bu arada şu güzel oldu. W bas W artı şey var ya şu.
Hı hı, aynen.
Sürekli kasacak sana.
Bakalım. Oh.
Güzel lan.
Dönüşü de basıyor mu?
Yok dönüşü basmıyor. Hatta eklenti basıyorum, ona tam ayıkamadım. Allah Fiora dur kanka. Kanka T P'ledim. Fiora ultiyi bana attı bu arada.
Tamam.
Abi ultimi doşladı ya. Bu arada tuttum bir daha içinde. Oo. Tamam bunu da kestik kestik kestik. Vur vur vur. Oy, oğlum çok güzel kasılıyor.
Ne vuruyorum la?
İyiyiz bu arada ha.
V P abi.
V P kankam. Ha W basıp basıp duruyorum. Şuna baksana. Oha ne kalkan veriyor.
Evet.
Bu ne lan?
Bir de dönüşü de tutunca güzel oluyor.
Bak duble atıyorum bak bak. Oğlum çok iyi lan. Ha bunlara geri geldik. Ya bunları keseriz de biraz şeyiz şu an. Bu arada Rabadon aldım artık. bin A P'yim kanka. Hem tankım hem bin A P'yim.
Okey.
Sardı.
Benim itemleri kes.
Hemen bakıyorum. Ana ne satayım. E Q atsam birini teklersin biliyor musun?
Evet. <chuckles> Az önce Fiora'ya öyle yaptım.
Çok iyi çok iyi. Hadi bakayım senden iyi bir E Q bekliyorum kardeşim.
Koruyacağım.
Şurada fare burada bir yerlerde.
Gölgeleri defet.
Kanka fareye vur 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 öldü. Çok iyi. Dur.
Çiçeği al.
Aldım aldım aldım. Onu bir tutar mıyım dedim de. Tuttum. Oha direkt öldü lan adam.
<laughs> Yanmayı öldü.
Direkt öldü.
<laughs> Lux Brand.
<laughs> Büyü nüfuzu.
Bunlar da sendeyiz abi.
Come on. Büyü nüfuzu. Tamam halledeceğim kanka ben. Dürtme yıpratma politikası. Güzel. Oğlum aman.
Ulti attı.
Tamam tamam sıkıntı yok. Frende bir E M koyacağım da. Vurdum ultiyi. Allah. Kaç. Lan E'mi patlattım da.
Kaçtım abi, can alacağım.
Brand'in canı az bu arada. A tuttum.
Oy.
Öldü o.
Attım.
E'yi patlatayım. Patlat. Ölmedi mi lan? Öldü. Tamam. Ben ölüyorum. Öyle, ben öldüm. Vur ona. Hadi oğlum. Vur. W. Aşağıdan çok iyi. Geldim bir anda. Aman. Çok iyi çok iyi geldim.
Allah öldüm.
Değdi mi o? Değdi de.
Oy.
Hadi.
Ah be.
Aa! Kardeşim çok uzak skill'leri var ya.
<chuckles>
<laughs> Andaki. Aa hemen döneceğiz çıktı lan. Olabilir gibi de diğer lanet çıkar mı acaba? Büyü atışı var. İntikam meleği var. üç flash var. Hemen döneceğizi aldım. Aa! Bir tane daha mı? Büyü nüfuzu aldım bir tane daha. Draven'dan şey çıktı. Şans kristali çıktı, almadım. Kanka bunları döveriz ya.
Ben şey sandım ya.
Hadi bakayım. İtem alamadım ama. Ay hayalet sandım pardon.
Abi. Neyse.
Işıl ışıl her yer. Kanka benim biraz şey isteklemem lazım sadece.
Yusuf kaç Yusuf. Kaç oğlum derken.
Yok kaçamadım ya.
Lan. Atma lan flash.
Gölgeleri def et.
Gelmeyin lan.
Demasya!
Hadi vurdum. Ultiyi yedi. Yusuf dikkat et.
T P gireceğim.
Tamam çok güzel. Ben Mundo'yu kesiyorum bu arada.
Orada kal.
Şurada. Çok iyisin. Bir Zhonya basacağım.
Öldü.
Kaç sen? Güzel. Tuttum.
Al abi canı.
Bu yolda beraberiz.
Bir tane de ben alayım.
Ya bir dur be Mundo birader.
Seni koruyacağım.
Şöyle bir koydum kanka. Tamam öldü o. Bu da öldü. Hop bay bay. <laughs> Nice.
Beraberiz.
Çok iyi be.
V P.
P kanka çok iyiydi. dört bin gold var. Hiçlik değneği mi alayım, bir şey mi deneyeyim?
dört bin gold. Hmm, bilemedim.
Hiçlik gibi ya.
Dene istersen.
Hiçlik alsam bak yüzde otuz iki bir nüfuzum var. elli dokuza çıkıyormuş. Yok ya deneyeyim. Zhonya mı alsam ya da lan? Ama yok ya denedim abi. Gaddarlık Exok Arş hükümdarı. Gaddar gibi ya. Q atıyorum sürekli. Tutarsa bayıltırız. Ne var? Ecelin çağrısı.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ha.
Öyle random döşeyim birisi gelirken.
Oğlum bu ne ya? Kanka Kalista'ya aynen. Vurdum. Çok iyisin lan. Tuttum ben bunu kanka. Döşüyorum ben buna. Sen takıl. Nasıl yürüyor oğlum? Q'umdan hemen çıktı. Allah.
Tamam vermedim can hiç.
Çok iyisin. Önünü kapatıyorum.
Hepsini patlatamazsın ama. O Kalista dirilmeyecek mi şimdi?
Hocam sen sen patlattın gibi hepsini.
Derken hepsini patlattı.
Aslına bakarsan ışık olmasa
Yusuf. Kalista'yı kaçırdı bu lavuk.
Kalista'yı bekliyorum.
Bu ne yapıyor la bana? Tamam. Oğlum bu bebe niye stun yemiyor? Kanka yine aynı Kalista'ya. Kalista'ya ulti vurdum mu? Vuramadım. Tamam bir Zhonya bastım.
Kalista öldü.
Çok iyisin. Keseriz bunu seninle ya. Beni bir bırakacaksın mı birader be? Ben de bir yürüyeyim la. Tamam. San attım. Döşe Yusuf döşe. Yakma bakma artık ne varsa.
kendimi
Vur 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 vur. Kalkan verdim. Tamam aldık çok güzel.
Tamam.
Lavuk ölmüyor ya.
Nice.
İki saattir vuruyoruz.
Aslında kaybetmek daha fazla parlamak için bir fırsat.
Aa, Heimer'la Mundo mu kaldı? Hadi bakayım. Tamam.
Prizmatik alayım mı?
Alabilirsin.
Işığının
Yusuf bin yedi yüz elli beş A P'yim lan.
Uy köstek Ejder var, köstek var. Hangisi abi?
Köstek ya. Kanka Heim'e kaydın. Düz vuruş. Q bitti. Zhonya'sı yok Heim'in.
Tamam.
Sana bir W W atayım hemen.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyor.
Lan oğlum yine bak Zhonya diye bas. Benim bu hayalet diye Zhonya basmamı kaç puan? Mundo'ya döşüyorum ben Hüso.
Tamam, ben aim'i baitliyorum şu an.
Tamam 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 ben Mundo'yu ma- manyak ettim burada.
Heim beni kesti abi. Dikkat et, alt tarafta şurada.
Ne diyorsun? Aman o biraz tatsız oldu.
Canı az ama.
Bir tane tutturursam sıkıntıyı çözeriz ama. Bir dakika arkadaşlar, sakinleşelim bir. Sen nerede öldün?
Şuradayım.
Burayı ilk defa görüyorum. Işığın gücü.
Yedin mi? Yemedin mi? Hop.
Aa, o kara delik bozdu. Flash'ın var mı?
O çok kötü oldu. Yok da flash, yürümeye çalışıyorum. Hadi oğlum. Hadi Lux.
Yok be.
Lan. Enti ya. Siye diyor bak. Dediğim gibi arkadaşlar max hasar gerçekten de bizde. Hatta kalın bir fark var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benden sonra en çok Hüso vurmuş zaten. Ya maç bizim hakkımızdı da işte sonunda bir tatsız şeyler oldu. Ben Zhonya'yı hayalet sanıp bir bastım falan. Heim bir dodge'ladı falan. Bir şeyler oldu. O yüzden yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.